Sosyal medya fenomenleri paylaştıkları içerikler sayesinde çok ciddi kazanç elde ediyor. Tabii bunun vergisini de ödüyorlar. Kazançlarının yüzde kırkına kadar çıkabildikleri bir orandan bahsediyoruz ama yeni yılla birlikte sistem değişiyor. Artık belli bir kazancın altında gelir elde eden fenomenler daha düşük vergi ödeyecek. Bu da Yargıtay'ın da sosyal medyaya ilişkin çok ilginç bir kararı. İşte detaylar.
TikTok'ta on beş milyon takipçim var. Ee, YouTube'da beş yüz bin takipçim var.
TikTok'ta iki buçuk milyon, Instagram'da beş yüz altmış bin, YouTube'da da bir yüz altmış yüz yetmiş bin civarında var.
beş yüz altı yüz bin falan vardır sanırım.
Yıllık gelir.
Evet.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca, binlerce sosyal medya içerik üreticisi her yıl yüzlerce bin lira kazanç sağlıyor. E tabii ki gelir vergisi de veriyorlar. Normal şartlarda kazançlarına göre yüzde on beş ila yüzde kırk arasında gelir vergisi ödüyorlardı. sekiz yüz seksen bin lira kazancı olan bir fenomen ortalama yüzde kırk vergi ödüyordu ama stopajla bu durum değişti.
Şimdi bir Ocak'tan sonra onların işleri kolaylaşacak. E, ne olacak? sekiz yüz seksen bin liraya kadarki gelirlerinden sadece yüzde on beş stopaj kesilecek. Gelir vergisi vermeleri ortadan kalkacak, beyanname vermeleri ortadan kalkacak.
Bence bu şekilde daha iyi olmuş.
Vergi ödemek mesele değil aslında. Asıl mesele işte o takibi yapmaktı. Çok güzel üzerimizden bir yük kalktı diyebilirim yani.
Fenomenleri yakından ilgilendiren bu düzenlemenin yanı sıra Yargıtay'da çok konuşulacak bir karara imza attı. Hatırlanacağı üzere Yargıtay daha önce hakaret içerikli bir paylaşımı retweet eden kişinin de aynı suçu işlediğine hükmetmişti. Yüksek Mahkemenin bu emsal kararına göre bundan sonra sosyal medya platformlarındaki hakaret içerikli paylaşımlara ilişkin şikayet ve zaman aşımı süresi mağdurun o paylaşımı gördüğü tarihten itibaren başlayacak.
Mesela altı yıl önce bana hakaret edilen bir şey, ben dün rast geldim.
Zaman aşımına uğramayacak.
O zaman çok güzel bir uygulama.
Klavye delikanlılığı son bulmalı yani. Artık bu durumdan gerçekten sıkıldım.
Üstelik suçun zaman aşımı hakaret edildiği tarihten itibaren başlıyor.
sekiz yıllık zaman aşımına tabi. Bu sekiz yıllık süre içerisinde sizin altı ayınız nereden başlıyor? Sizin fiili öğrendiğiniz, yani sosyal medyada onu gördüğünüz andan itibaren başlıyor.